Şimdi simülasyon hakkında ne düşünüyorsun diye soruldu. Artık buna genel bir cevap vereyim çünkü buna dair çok uygun bir tecrübe yaşadım geçen günlerde. Tüm ömrüm boyunca gördüğüm en uzun, en korkunç, en acayip, en bitmeyen rüyayı gördüm arkadaşlar. Başta böyle dışarıdan bir izleyiciyim. Birinin karanlık bir odada siyah takım giymiş bir ekip tarafından öldürüldüğünü görüyorum. İnşaat gibi bir alan var. Sonra bir anda oradan kaçmaya başlıyorum. Yani oyuna dahil oluyorum gibi bir şey. Artık izleyici değilmişim, ben de oradaymışım. Adamlar benim peşime takılıyor falan ama niye bilmiyorum. Bu bir süre devam ediyor. Sonra bir anda kovalama işi bitiyor. Ama sanki bir yarım saat, bir saat falan kaçmışım yani. Sonra hiç öyle bir şey olmamış gibi tak bir anda yatağımdan kalkıyorum, uyanıyorum rüyamın içinde. Her şey normal ve bir daha film benden çıkıyor. Yani uyandığım zaman da yine rüya gibi uyanıyorum. Bu sefer öldürülen kişinin gözünden onun hatıraları geliyor önüme, beynime yüklenmeye başlıyor. İşte herkesin sahte olduğunu, bu dünyanın bir simülasyon olduğunu, herkesin kandırıldığını, herkesin ortak bir rüya içinde yaşadığını ve bunu anlamayalım diye özellikle bizi oyalayan bir sistem kurulduğunu falan söylüyor bu kişi. İşe gitmek, para kazanmak, hastalıklar, politika, savaşlar, aşk meşk gibi şeylerle bizim bütün odağımızı bu gerçekliğe çekiyorlarmış. Böylece biz dünyanın gerçekliği hakkında düşünmeye, hayat hakkında düşünmeye fırsat bulamıyormuşuz, sorgulayamıyormuşuz, felsefe yapamıyormuşuz. Hayat o kadar çok bizi kuşatıyormuş ki böyle meşguliyetlerle kimse simülasyonda olduğumuzu çözemiyormuş. Çözenler de zaten çözdükleri gibi anında öldürülüyorlar. Tıpkı Matrix'te olduğu gibi böyle ajanların Neo'nun peşine takılması gibi siyah kostümlü bir takım adamlar hemen sizi buluyor, yanınıza ışınlanıyor ve film bitiyor. Bu ilk gördüğüm kişinin de öldürülme sebebi buymuş. Bunu anlıyorum. Sonra bir anda öldürülen kişinin aslında bir arkadaşım olduğunu hatırlıyorum. Öyleymiş. Hatta bütün bunları da bana anlatmış ama inanmamışım ve hatta o beni de sahte zannetmiş. Yani ben de mi acaba simülasyonum falan diye bana inanmayıp benden kaçmış. Yavaş yavaş böyle geçmişi hatırlıyor gibi rüya içinde rüya görmeye başlıyorum ve en sonunda ben de gerçeğin farkına varıyorum. Aa diyorum, buralar gerçek değil, şu anda biz bir yalanda yaşıyoruz. İyice paranoyaklaşmaya başlıyorum artık. Yolda yürürken birisi bana baktığında acaba benim bir şeyler bildiğimi anladı mı? Bu kişi gerçek mi yoksa NPC mi? Veya bu da mı bir oyun? Böyle kendi kendime bir korkmaya başlıyorum. Emin olamıyorum hiçbir şeyden. Sürekli peşimde birilerinin olduğu hissiyle bir oraya kaçıyorum, bir burada saklanıyorum ama sanki bir hafta falan sürmüş yani. O derece uzun ve gerçekçi. Uyuyorum, uyanıyorum, yemek yiyorum falan. Otobüs bekliyorum, öyle enteresan bir rüya. Bayağı da ayrıntı var. Her gün bir mekan değiştiriyorum. Yüzümü örtüyorum bir şalla, bir maskeyle falan. Tanınmayayım diye ve en sonunda böyle izole bir adaya geçiyorum. Burada zaten beni bulamazlar diye düşünüyorum. Biraz rahata eriyorum. Hatta kayıt olması için de bunları videoya kaydediyorum.
Ne olup ne bittiğini anlatıyorum. Hani ölürsem bir yerde bulunsun. YouTube'a yüklüyorum bunu ve planlıyorum. Hani ben bir hafta bakmazsam otomatik paylaşılmış olsun falan diye. Ve sanki bu adada en az bir ay yaşamışım. Öyle geliyor. Hani ay sonu geliyor, kiramı ödüyorum falan. Arkadaşlıklar ediniyorum orada. Hatta bir anda Seher de oraya ışınlanmış oluyor nasıl olduysa. Karım olduğu için ona gerçeği anlatıyorum. Bak diyorum böyle böyle bir şey var. İşte bu insanların çoğu gerçek değil. Etrafımızdakilerin çoğu bir hayal, bir uydurma. Kimin gerçek olup olmadığını bilemeyiz. Herkese güvenme falan. Ama inanmıyor tabii. Sonra bir bakıyorum ki Seher de aslında sahteymiş. Ev sahibim de sahte. Yaşadığım ada da sahte. Her şey bir kurguymuş. Yani resmen benimle alay ediliyormuş. Her şey o anda yaratılmış. Ben zaten bir aydır kaçtığım insanların elinde mahkummuşum yani. Yine beni öldürmeye geliyorlar. Bir şekilde kaçıyorum adadan. Uzun bir yola çıkıyorum. Bütün gece araba falan sürüyorum yani. Ama yolda beni yakalıyorlar ve tam öldüreceklerken uyanıyorum. Oh be diyorum ulan her şey rüyaymış. Ne acayip rüyaydı. Başıma gelenlere bak. Başım ağrıyor resmen. Onun mallığını yaşıyorum. Uyanmaya çalışıyorum. Bir kahve yapıyorum. Bilgisayarın başına geçiyorum. Bu odadayım. Şu masanın başındayım. Bir text belgesi açıyorum. Rüyamı yazmaya başlıyorum. Çok acayip. Ben bundan video yaparım falan diye düşünüyorum. Akşam oluyor. Geliyorum. Canlı yayını açıyorum. Tam size anlatmaya başlayacakken tak bir daha uyanıyorum. O da rüyaymış yani. Telefonu alıp saate bakıyorum. Öğlen 3 falan olmuş. Bayağı da geçmiş. Ben normalde 9.30'da 10'da kalkan biriyim yani maksimum. Ve Seher de hala uyuyor. Ulan diyorum hadi ben uyanmadım. Bu da mı uyanmadı? Seher'i uyandırayım diyorum. Bir bakıyorum Seher'in yüzü bir anda değişiyor böyle. Şeytani bir şey oluyor ve tak pat diye bir daha uyanıyorum. Has siktir diyorum, rüyaya bak. <laughs> Ne yaşadım bitmiyor anasını satayım. Dur telefona yazayım bari bunları bak unutmayayım bunu. Takmışım bunu unutmayacağım diye illa bir kaydetmek istiyorum yani. Telefona yazmaya çalışıyorum ama adam akıllı yazamıyorum da düzgün toplayamıyorum yani kafamdakileri ve en sonunda bir 10 dakika falan cebelleştikten sonra telefonu bırakıyorum. İşte bir markete gidiyoruz, alışveriş yapıyoruz falan. Kedi maması alıyoruz, kola alıyoruz, su alıyoruz, evdeki eksikleri falan tedarik ediyoruz. Akşam oluyor, oturup beraber film izleyeceğiz. Tak bir daha uyanıyorum. Hepsi bir daha rüyaymış. Oğlum diyorum bu nasıl bir rüya, uyanamıyorum ya. Sonu yok. Sonra bir daha odaya ajanlar giriyor uyandığım anda. Ama bu sefer korkmuyorum. Ulan diyorum nasıl olsa yine rüyadayımdır. Bu da gerçek değildir belli. Belli ki bu bir rüya yani. Hani ajanlar, simülasyon falan yok. Bu benim kurgum. Rüyamın içinde uyanıp duruyorum ve bir yerde bitecek. Ve şunu da biliyorum, ben daha önce rüyada olduğumu fark ettiğimde diğer rüyalarımda lucid dreaming yaptım. Yani insan zaten rüyada olduğunu anladığında ya bir anda uyanır ya da uyanmamayı başarırsa eğer Tanrı'ya dönüşür. Ne isterse gerçek olur. Tamam diyorum, madem rüyadayım o zaman ben bu adamları yok edebilirim. Ne istiyorsam yapabilirim yani. Adamlara diyorum ki Burada benim borum öter. Benim rüyamdasınız. Yallah. Tak, hepsini yok ediyorum. Rahatım. Sonra arkamı bir dönüyorum, adamlar arkamda. Yapıyorum, yok olmuyorlar. Rüyamı kontrol edememeye başlıyorum artık. Kabusa dönüşüyor yani. Daha önce 1000 defa yaptığım şey şu anda olmuyor. Üzerime geliyorlar. Bana gülüyorlar. Elimi kolumu falan bağlıyorlar. Sonra bir anda bir daha uyanıyorum. Uyandığım anda rüyada olduğumun farkındayım ya, pencereden atlıyorum falan. Kaçmaya başlıyorum sokakta. Üstümde pijamayla terlikle. Beni kovalıyorlar. Tak, bir daha uyanıyorum. Uyandıktan sonra yine rüyadayımdır diye düşünüyorum. Ve bunu düşündüğüm için rüyada olduğumu anlıyorum zaten. Uyanmadığımın farkındayım. Tamam diyorum, bu madem böyle bitmeyecek, o zaman şöyle yapayım. Herkesin hayalidir ya hani. Benden böyle 10 tane olsun, bir tanesini işe göndereyim, biri ders çalışsın, öteki bulaşıkları yıkasın falan. Ben yatayım, işlerimi onlara yaptırayım. Ben de diyorum ki benden 5 tane yaratayım, biri gitsin video konusu yazsın, öteki video kaydı yapsın, öteki video edit yapsın, diğeri canlı yayınlar açsın. Hatta bir 5 tane daha yaratayım, okuyamamış olduğum kitaplarımı okutayım. Bir tanesi komple felsefe okuyacak, bir tanesi komple tarih okuyacak, öteki komple mitoloji okuyacak. Böylece en azından 5 kat daha fazla bilgi edinme şansım olur. Bir daha uyandığımda onların bilgileri bana yüklenmiş olur. Bunu yapıyorum, sonra uyanıyorum bir daha rüyamda. Ulan diyorum, ben bilmediğim bir şeyi öğrenemem ki. Bunları boşuna çalıştırdım. Sonuçta rüya yani. Uyandığımda yok olacak. Ve adamlar bir daha geliyor. Artık adamlardan korkmuyorum ama bir daha uyanmaya çalışıp uyanamıyorum da. Resmen bir labirent yani. Bir kurtuluş yok. Bekliyorum, dakika sayıyorum. Lan diyorum birazdan uyanacağım zaten, sizle mi uğraşacağım falan. Ama artık bir yerden sonra rüyada mıyım, uyandım mı emin olamıyorum yani. Kimseye güvenemiyorum. Kime ne anlatsam 5 saat sonra rüya çıkıyor falan. Ne plan yapsam suya düşüyor. Sanki böyle saatlerce çalışıyorum, video kaydı yapıyorum, kitap okuyorum ve sonra boşa gidiyor yani. Ve hala etrafımdakilerin gerçek olup olmadığını bilmediğim için, bir yerden sonra rüyayı ve gerçeği ayırt edemediğim için şöyle düşünüyorum. Ulan acaba cehennem bu mu? Yani sonsuza kadar yanmak falan değil de bir türlü uyanmamak, bir kısır döngüye hapsolmak, binlerce yıl boyunca aynı şeyi yaşamak, çıkamamak, kendi aklını kaybetmek, delirmek. Çünkü böyle anlatıyorum belki 5 dakikada ama ben bunların hepsini yazdım gerçekten uyandıktan sonra unutmayayım diye ve emin olun yarısını unuttum zaten. Hatırlayabildiğim bunlar yani. Not falan aldım. Şöyle oldu sonra şöyle oldu tarzında. Bana en az bir ay falan geldi bu rüya. En az bir ay yaşadım yani. Bir türlü uyanamadım. Ya şu bile oldu. Uyanıyorum rüyamda, yatağımdayım, kafayı kaldırıyorum, tak bir daha uyanıyorum. Kaldırıyorum, tak bir daha. Yani daha yastıktan kalkamadan bir daha uyanıyorum. Böyle 5-6 defa arka arkaya oldu. Artık mala bağladım yani. Beynim yalama oldu. <laughs> Hayatımın en enteresan, en korkunç rüyasıydı. Yani daha önce de 1000 defa rüyamın içinde uyandığımı gördüm. Rüya içinde rüya muhabbetini, Inception'ı gördüm yani. Çoğunuzun başına gelmiştir. Ama bu kadar uzun, Hani 100 defa uyandığım, saatler geçen, aylar geçen bir rüya görmemiştim yani. Neyse ki en sonunda gerçekten uyandım. Alarm çaldı ve kalktım. Ve artık gerçek olduğunu da biliyorum. Hani şimdi çoğunuz şey diyecektir: Diamond uyanmadın aslında, hala rüyadasın, bu çektiğin video, yaptığın kayıt yalan falan. Bu espri çoğunuzun aklına geldi ama yok. Yani rüyadaki gerçeklikle uyandıktan sonraki gerçekliği ayırt edebiliyorsun. Rüzgarın hissi, aldığın nefes, ne bileyim var olma gerçekliği burada bir tık daha yüksek. Rüyadaki gerçeklik 5 puansa bu 10 puan yani. Anlıyorsun bunun gerçek olduğunu. Ama tabii şöyle bir şey de var. Buranın bize daha gerçek geliyor olması buranın gerçekten gerçek olduğu anlamına gelmiyor. Belki de burası da bir hologram, bir simülasyon, bir rüya ve belki de bundan çok daha büyük bir gerçeklik gerçekten de var. Ama oraya ölmeden gidemiyoruz. Bu da bir ihtimal. Belki de öldüğümüz zaman gözümüzü daha gerçek bir yerde açacağız ve hatta rüyada gördüğünüz her şeyin uyandıktan 2 dakika sonra önemsiz gelmesi, hemen unutulması gibi buradaki 60-70 yıllık hayatımızı da çat diye unutacağız. Hiçbir anlamı kalmayacak. Bütün dertlerimiz, yaşanmışlıklarımız, ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz, her şey öldükten sonraki gerçeklikte boş görünecek. Ben şu an mesela kendimi Diamond Tema olarak biliyorum. Ama belki de başka biriyim. Belki de bütün bu kimlik bir illüzyon yani. Bunu Descartes de düşünmüştü. Meşhur meditasyonlarında koca kitap boyunca bunu anlatmıştı. Hakkında videolar yaptım. Gazali de keza böyle bir şüphecilikte bulunmuştu. Hatta peygamberin bile bu dünya bir rüyadır, ölünce uyanırız dediği iddia ediliyor. Ama bu şaşırtıcı bir şey değil zaten. Çünkü dinler böyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dünyada ilk rüya gören veya gerçekliği sorgulayanlar bizler değiliz. 5000 yıl önceki ilkel insan da aynı şeyleri düşünüyordu. O da aynı şeyleri yaşıyordu. O da ölümden korkuyordu veya rüya gördüğünde şaşırıyordu. Hangisi daha gerçek diye kendince bir sorgulama yapıyordu. Bu yüzden de bütün dinlerde bu dünyanın bir geçici alan olduğu, önemsiz olduğu, buradaki hayatımızın 70-80 yıl sürdüğü ama öldükten sonra sonsuza kadar daha büyük bir gerçeklikte yaşayacağımız söylenmişti. Siz istiyorsanız reenkarnasyon deyin, Araf, cennet, cehennem deyin, tekamül deyin, istiyorsanız akaşık kayıtlar deyin veya başka bir gezegende uyanacağız deyin ya da ölünce her şey yok olacak, sadece boşluk var, hiçbir şey olamayacağız, hayat bitecek deyin, fark etmiyor. Çoğunlukla zaten burası bir simülasyon mu fikri dini inançlarla ortaya çıkmış olan bir şey. Ha onlar simülasyon demiyordu, hakikat diyordu veya ahiret diyordu. Şimdi bir takım bilimsel hipotezlerle, daha modern bir jargonla buna hologram, simülasyon, matrix, başka isimler vermişiz. Olay bu. Ben böyle bir şeye inanmıyorum ama bir simülasyonda yaşıyor olsak bile zaten simülasyonda olduğumuzu bilemiyor olmamız lazım mantıken. Simülasyonda olduğunu bildiğin anda simülasyon çöker çünkü gerçekliğin kırılmaya başlar ve rüyada habire uyandığın gibi burada da Ölmen gerekir. Yani simülasyonu kırdığın anda yoksun zaten. Bir kere simülasyondan çıkarsan bir daha dönme şansın olmaz. Ki bu da ölmek ve bir daha gelememek demek zaten. Haliyle bir simülasyona inanmak bir dine inanmakla temelde aynı şey. Ama din dediğinde işin içine tanrı, melek, şeytan bir sürü şey giriyor. Simülasyon deyince daha bilimsel düşündüğün için en fazla paralel evrenler, çoklu boyutlar, bu tip şeyler giriyor ve bir dine inanmış gibi hissetmiyorsun. Ama temel mantık ikisinde de aynı ve bu konuda bir sürü şey düşünülebilir. Yani mesela biz belki de 2200'lerde yaşayan ve kendini 2000'lerdeki bir çarın içinde tecrübe eden kişiler bile olabiliriz. Yapay gerçeklik, sanal ortam öyle bir gelişmiştir ki yeni bir oyunda bir karakter oluşturuyor gibi biz 1990'larda doğan, işte Türkiye'de büyüyen bir kimliğin hayatını yaşamayı tercih etmişizdir. Oyunun daha gerçekçi olması için de oynarken hafızamız resetlenmiştir. Biz şu anda gerçek kimliğimizi hatırlamıyoruzdur, 2200'leri hatırlamıyoruzdur ama burada öldüğümüzde tak 2270'te bilmem nerede Ahmet olarak uyanacaksındır. Ve bütün o yaşadığım 80 yıllık hayat bir oyunmuş diyeceksindir. Ya da biz belki de 2 sene önce bir trafik kazasında öldük. Fakat öldüğümüz gerçeğiyle yüzleşemedik ve ahirette direkt uyanmaktansa sanki ölmemişiz gibi, hiçbir sıkıntı yokmuş gibi, hayatımıza devam ediyormuşuz gibi sahte bir gerçekliğin içinde kendimizi hapsettik. Belki de öldüğümüzü hatırladığımız, idrak ettiğimiz, kabullendiğimiz zaman gözümüzü bir anda cennette veya cehennemde açacağız. 6. His filminde olduğu gibi yani. O yüzden bu tip düşünceler beyin fırtınası yapmak babında faydalı, güzel ama çok ciddiye almalı mıyız bilmiyorum. Bu da böyle bir rüyamdır. Böyle düşüncelerin sonu gelmeyeceği için daha burayı uzatmayayım. Simülasyon teorisi hakkında genel fikrim bu. Yasin the Animal. Bundan 20 yıl önce 3. kattan sırt üstü düşüp kalktım yürüdüm. Belki de o gün öldüm. İşte bahsettiğim şey bu. Simülasyon ne kadar gerçekse bu hipotez de o kadar gerçek. Bu kadar katlı rüya görmen, çok okuman, çok sağlam bir beynin olması gerek bence. Yok, bence alakası yok. En mal insan bile böyle 100 saat bir rüyaya hapsolabilir ya. Bilinçaltı bu arkadaşlar. Yani beynimizin nasıl travmalar yarattığını, ne düşündüğünü, nasıl bir illüzyon oluşturacağını tahmin etmek mümkün değil. Senin farkında bile olmadığın bir sürü şey orada kaydolmuş. Beynin bir çöplük. Dark web gibi yani. Sen normal internette geziniyorsun. Düşüncen, kimliğin, hayatın, tecrübelerin buzdağının görünen yüzü. Onun bir de altı var. 5 milyon tane film izliyorsun. Inception, Matrix, şu bu. Her birini birleştirip böyle bir kolaj yaratıyor yani. İnsan bir şeyden korkacaksa bence cinden, şeytandan değil, beyninden korkmalı. Beyin büyük bir lütuf, büyük bir mucize ama aynı zamanda iyi çalışmadığı zaman büyük bir ızdırap. Yani sen bunu rüyanda gördün, uyandın, bitti. Ama beyninde bir şeyler yolunda gitmediğinde gerçek hayatta da böyle şeyler görmeye başlıyorsun. Millet buna musallat diyor, başka bir şey diyor. Halbuki bu tamamen aklını kaçırmakla alakalı bir şey. Şizofren olduğunu düşünsene mesela. Sürekli olmayan varlıklar gördüğünü, asla kurtulamadığını, aynaya bakmaktan korktuğunu, Ya da çok yaşlandın, Alzheimer olmaya başladın, demans olmaya başladın. Çoğu filozofun başına gelmiş olan bir şey. Nietzsche mesela gelmiş geçmiş en büyük zihinlerden biri. Adam son yıllarında yoktu artık yani. Kim olduğunu unutuyorsun. Çoluğunu çocuğunu unutuyorsun. Evli olduğun insanı unutuyorsun. O yüzden her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Sağlık yalnızca bedensel sağlık değil, zihinsel sağlık da önemli. Kafa yerinde olmadıktan sonra gücün, şanın, şöhretin, zenginliğin hiçbir kıymeti yok. Ben Dio. Şimdilik bu kadar. Bu türde daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.